Kötü huylu narsist veya art niyetli narsist ya da diğer adıyla habis narsist en tehlikeli narsist türüdür. Genellikle hem narsistik kişilik bozukluğu hem de antisosyal kişilik bozukluğu kriterlerini karşılar ve davranışları tipik olarak aşırı derecede zararlı, sömürücü ve yıkıcıdır. İlk olarak Erich Fromm adlı kişi tarafından habis narsizm kavramı 1964 yılında tanımlanıyor. Burada Erich, bireyin gösterişli, antisosyal ve düşmanca davranışlarıyla karakterize edildiği bir durum olarak tanımlamıştır. Bu insan, anlattığımız bu insan içinde olduğu tüm durumları insanlıktan çıkmış hale getirir. Empati eksikliği ve özellikle makyavelist zihin yapısıyla öne çıkar. Bu insanı fark etmeyi sağlayan bir önemli faktör de yalnız kalmaktır. Yani kötü huylu narsizmi olan insan yalnız kalınca seninle çok paranoyak şekillerde nasıl algılandığına dair korkularını ifade edebilir. Etrafında insanlar olmadığında, kendisi hakkında da konuştuğunda kendisiyle ilgili doğru olmayan şeylere inanması hakkında sanrılara sahip olduğunu görürsün. Ve bu sanrılarla yüzleşirken de saldırgan ve bazen şiddetli de olabilir. Ayrıca başkalarına karşı empati eksikliği özellikle de saldırganlığı ile eşleştirildiğinde başkalarına fiziksel veya duygusal olarak zarar vermekten çekinmeyeceği için duygusuz ve soğuk olarak düşüncelere sahiptir. Kötü huylu bir narsistle uğraşıyorsan durumun nedeniyle sürekli olarak huzursuz ve kızgın hissedersin. Ayrıca kapanı kısılmış da hissedebilirsin ve güvenliğin de tehlike altında olabilir. Şimdi gelelim kötü huylu narsizmin diğer belirtilerine. İlk olarak habis narsist her ne pahasına olursa olsun güç peşinde koşar. Çoğu narsist güce ve kontrole imrenir. Bu güç onun sınırsız egosunu korumaya yardımcı olur. Ancak kötü huylu bir narsist sürekli olarak güç için açlık çeker ve ihtiyaç duyduğu kadarını elde etmek için kısa yol kullanmaktan da geri durmaz. Bu durumda da ne yazık ki kötü huylu narsist oldukça etkili kariyerlerde çalışabilir ve bu gücü güvence altına almayı da kolaylaştırır. Örneğin genellikle CEO, politikacı, doktor veya avukat gibi roller üstlenir. Bunlar olmazsa bunların yerine de okullar veya yerel işletmeler gibi daha küçük ortamlarda çalışsa bile günlük işlerin üzerinde tam kontrol sahibi olmak ister. İkinci olarak ise habis narsist derinden kin tutar. Art niyetli bir narsiste yanlış yaptıysan onun bunu unutmasını bekleme. Muhtemelen de her fırsatta sana hatanı hatırlatmaya çalışacaktır. Tabi bunu hangi yollarla yapar ona kalmış.
Ayrıca yine art niyetli bir narsist kendi etrafındaki insanları kolayca hayatından atabilir veya yabancılaştırabilir. İnsanlar onun için tamamen tek kullanım hakkına sahiptir. Sana kendini özel hissettirse bile bu duyguyu sanki bir ışık düğmesiymiş gibi kapatabilir. İşte bu nedenle art niyetli bir narsist uzun boylu düşmanlar, kendisinden nefret edenler ve özellikle kendisine yanlış yaptığı iddia edilen kişilerden oluşan uzun listelere sahip olma eğilimindedir. Yani doğal olarak bu insanlardan gelmiş geçmiş en kötü insanlarmış gibi bahsedecektir. Ancak biraz daha derine inersen muhtemelen bu insanların gerçekten yanlış bir şey yapmadıklarını göreceksin. Üçüncü olarak ise asla ve asla pişmanlık göstermez. Şimdi burada bazı narsistler kötü bir karar verdiklerinde görünüşte pişmanlık gösterirler. Bu pişmanlıklarının inanılır olduğu anlamına da gelmez. Ancak samimi bağlantılar kuracak kadar bilişsel empatiyi kurmayı bildikleri anlamına gelebilir. Bahsettiğimiz bu durum ise art niyetli bir narsist için söylenemez. Bu kişi katiyen özür dilemez. Geçmişteki kararları için asla bir gram pişmanlık veya utanç göstermez. Bunun yerine çoğu zaman hatalarından gurur duyuyormuş gibi görünür. O hataları onları baştan beri dahiymiş gibi göstermek için kendisini haklı çıkarır ve çarpıtır. Yani hataları bariz olsa bile soruna neden olan diğer insanları veya dış faktörleri her zaman suçlayacaktır. Dördüncü olarak ise habis narsist acı çektirmekten zevk alır. Çoğu narsist bir başkasının başarısı tarafından tehdit edildiğini hisseder. Ancak art niyetli bir narsist bu duyguyu bir adım daha ileri götürür. Psikopat gibi art niyetli narsist de diğer insanlar acı çektiğinde hastalıklı bir heyecan duyar. Bunun nedeni kötü huylu narsizmin doğasında var olan bir zalimlik duygusu içermesidir. İşin özeti şu, ağladığında sana gülerse, işler yolunda gitmediğinde mutlu görünürse veya başarı için çabalarını sabote etmeye çalışırsa acından zevk alıp almadığını anlayabilirsin. Bu özelliklerden herhangi biri ıstırabından zevk aldığını gösterebilir ve tabii ki elbette yüzleşirsen bu arzuyu da inkar edecektir. Zevk aldığını kabul etmek yerine delirmiş, tuhaf veya kıskanç olduğun için sana saldırır. Hatta onun incindiğini görmek isteyenin sen olduğun konusunda ısrar ederek yüzleşmeni tersine çevirebilir. Beşinci olarak ise asla sorumluluk almaması. Kötü huylu bir narsist ve çoğu narsistin klasik özelliklerinden biri kişisel sorumluluk üstlenmemektir. Altıncı olarak ise intikamını ustalıkla planlar. Habis narsist diğer narsistler kadar dürtüsel değildir. Bununla birlikte aynı zamanda görünüşte görkemli ve dikkat çekici de olmayabilir. Bunun yerine davranışları çok daha kontrollüdür. Bu da onu daha sinsi ve tehlikeli hale getiriyor. Habis narsist birinin kendisine yanlış yaptığına inanırsa genellikle bir sonraki hamlesini planlamak ve hesaplamak için çok zaman harcar.
Hatta tam olarak nasıl intikam almak istediği konusunda beyin fırtınası yapmak için aylarını harcayabilir. Planlama faslı ona uygulama kadar heyecan verir. Yedinci olarak ise paranoyak olması. Habis narsist şüpheci olma ve başkalarına güvenmeme eğilimindedir. Genellikle diğer insanların, hatta hepsinin art niyetli olduğuna inanır ve bu kaygıyı bolca rahatlıkla da görebilirsin. Bu paranoya da görünüşte iğrenç bazı davranışları kadar uzanabilir. Örneğin insanları takip edebilir. Saçma sapan komplo teorileri gibi düşünce yapılarına sahip olabilir. Özellikle sen burada onun teorilerine müdahale etmeye çalışırsan, yani daha mantıklı bir yaklaşım önermeye çalışırsan, muhtemelen sana çok saf olduğunu söyleyerek tepki verecektir. 8. olarak ise habis narsistin gerçekten yakın arkadaşları olmaz. Art niyetli narsist sadece kendi ihtiyaçlarına odaklandığı için başkalarıyla sağlıklı ilişkiler sürdüremez. Sonuç olarak da çoğu insan onunla güvenli bir mesafeyi korur. Art niyetli bir narsist diğer narsistlerle de zaman geçirebilir. Bu insanlar narsistik arzularını yerine getirir. Yani bu yüzden genellikle liderlik veya yönetici pozisyonlarına sahiptir. Diğer insanları kendisine hayran olmaya zorlar. Burada önemli olan herhangi biri gerçekten onun arkadaşlığından zevk alıyor gibi görünüyor mu? Eğer kimseyi düşünemiyorsan bu bir kırmızı bayraktır. Bu kaosla sonuçlanan aşırı yıkıcı ilişkiler modeline sahip olduğu anlamına gelir. Dokuzuncu olarak ise art niyetli bir narsist sıklıkla kanunları ihlal eder. Burada yine çoğu narsist istedikleri her şeye hakları olduğuna inanır. Bunu biliyoruz. Ancak habis narsist yasaların yalnızca zayıflar için olduğunu varsayar. Kendi özel ihtiyaçlarını karşılamazlarsa kurallara uyma ihtiyacı hissetmez. 10. olarak ise fiziksel olarak zarar vermeye meyilli olması. Kötü huylu narsistin başkalarını kontrol etmek için şiddet kullanma olasılığı daha yüksektir. Burada kullanılan fiziksel şiddet pek çok biçimde de olabilir. Burada şöyle bir sıkıntı var ki şiddeti reddetmek gerçekten çok kolaydır. Kendini olanlar için narsisti haklı çıkarırken veya narsisti kışkırttığın için kendini suçlarken bulabilirsin. Bu da işte bir şiddeti reddetme yöntemidir. Hatta bununla da sınırlı kalmayıp bunun sadece bir kerelik bir şey olduğunu veya öfkeye hızlı bir tepki olduğunu varsayabilirsin. Bunlarla birlikte son olarak ise habis narsist narsist olduğunu bilir. Bazı narsistler kendi davranışlarını tanır ve kişilikleri hakkında fikir sahibi olurlar. Gerçekten de birçok kötü huylu narsist ne yaptıklarını gayet iyi bilirler. Ama şu da var ki bilmek, önemsemek anlamına gelmez. Aslında bazı narsistler tavırlarından gurur duyarlar ve yollarına çıkan kaos ve kırgınlıktan yararlanırlar. Onlara göre hayat sadece bir oyundur ve diğer insanlar yenilmesi gereken rakiplerdir.